Kaza saat yirmi sıralarında Bolu-Mudurnu Karayolu Gövem Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mudurnu istikametine seyir halinde olan Sedat İmam İdaresi'ndeki otuz yedi A L sekiz yüz sekiz plakalı kamyon ile karşı yönden gelen İsmail Göktaş yönetimindeki on dört D F yedi yüz doksan iki plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hurdaya dönen otomobil yol kenarına savruldu.
Yiyince şey yapıyor. Rahatsız ediyor adam. Aç gelelim.
Telsiz,
Şey yapma, polis
Mama
Ama o bak net
Kamyon sürücüsü Sedat İnam'ın ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede araç sürücüsü İsmail Göktaş ile aynı araçta bulunan ve isimleri öğrenilemeyen bir erkek ile bir kadın olay yerinde hayatını kaybetti.
Oluyor yani. Üzerine üzerine
Olmayacak yani. Şu anda e, orada bir bir
Kazada hayatını kaybedenlerin cesetleri Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından hurdaya dönen otomobilden çıkartılarak İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Kamyon sürücüsü ise gözaltına alınarak ifadesi alınmak üzere jandarma komutanlığına götürüldü. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.